Ülkü ocaklarına giden insanlar neden resmi giyinir?
Teşekkürler.
Birlikteyiz, beraberiz. Halen daha Şarköy'deyiz. Şarköy'de çalışmaya devam ediyoruz. Buradaki her gencimize, arkadaşımıza dokunabilmeye, bir araya gelebilmeye, elini sıkabilmeye, Cumhur İttifakı'nı ve milletimizin geleceğini ve devamlılığını ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ehemmiyetini anlatabilmeye çalışıyoruz. Bundan sebep de tekrardan sorularınızı hem böyle yürürken hem de sizlere meydanlarda cevap verebilmeye özen gösteriyoruz, çalışıyoruz. Evet, sorunuzu alabilirim.
Ülkü Ocakları mensupları neden hep resmi giyiniyor?
Ne diyelim? Farkımız tarzımız diyelim.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Bir sorumuz vardı.
Buyurun.
Tekirdağ Ülkü Ocakları İl Başkanımız karşınızda olsaydı ne sormak isterdiniz?
Aklımda bir soru var. Ben Nihal Atsız taraftarı olarak Ülkü Ocakları'nın Hüseyin Nihal Atsız ile bir bağlantısı var mı, onu öğrenmek isterim.
Nihal Atsız'ın ülkücülerle ve ülkü ocaklarıyla bir bağlantısı var mı?
Olmaz olur mu? Nihal Atsız üstadımız Ülkücü Hareket'in fikir babalarındandır. Rahmetli Başkanımız Alparslan Türkeş Bey'in yol arkadaşlarındandır. Bu hareketin ilk kurucularındandır. 1960'lı yıllarda Milliyetçi Ülkücü Hareket kurgulandığında ve Ülkü Ocakları oluşturulduğunda bu hareketin fikir babalığını yapmıştır Nihal Atsız hocamız.
Hakkında ne sormak istersiniz?
Şöyle sürekli siyasi partiler hakkında olumsuz söylemler var ülkü ocaklarından dolayı. İyi Parti, özellikle diğer partiler. Bunun nedeni nedir? Bunu sormak isterim.
Teşekkürler. Ülkü Ocakları'nın İyi Parti ile ve diğer partilerle sürekli münakaşaya girmesinin sebebi nedir?
Ülkü Ocakları'nın herhangi bir siyasi partiyle bir münakaşası söz konusu değildir. Ancak işte az evvel söylediniz, İYİ Parti bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmeye yemin etmişlerle, Türk gencinin İslam ahlak, medeniyet, örf, adet kültüründen kopartılmaya çalışmış olanlarla, yemin etmiş olanlarla, Türk aile yapısının temeline dinamit koymaya yemin etmiş olanlarla beraber hareket eden, kol kola eden ve kendilerini de milliyetçilik diye kendilerini ifade eden bir partinin de bugün tam karşısında durduğumuzu ve kendilerini milliyetçilik adı altında insanların fikirlerini ve düşüncelerini devşirmeye çalıştıklarını bildiğimizi, fark ettiğimizi insanlara, toplumumuza, gencimize anlatmaya çalışıyoruz. Durum budur sadece.
Teşekkürler Sayın İl Başkanım.